Yüzlerce, binlerce hisse senedi var arkadaşlar. Yani mesela Nasdaq Amerikan piyasasında 4000'e yakın hisse senedi var. Bizim kendi hisse senetlerimiz 1000'e yakın hisse senedi olmaya başladı. Peki ben veya sen gün içi işlemlerde olası yükselişe geçebilecek en iyi hisse senetlerini nasıl filtreleyebiliriz? Ki bunu bedava olarak tradingview üzerinde nasıl filtreleyip de kendimize olası yükselişe geçebilecek hisse senetlerini bulabiliriz? Bu videomuzun konusu. Önemli bir video, kaçırmamandan yanayım, sonuna kadar seyret. Çünkü hem day trading'de kullanabilirsin olası potansiyel hisse senetlerinin önüne getirmesi için, hem swing trade'de hem de yatırımcıysan da uzun vadeli olarak bu filtreleme sistemlerini hem kendine de kurgulayabilirsin, kendine özel bir şekilde, hem de benim gösterdiğim şekilde kurgulayıp piyasada kendine hisse senedi seçebilirsin. Videomuza da başlamadan önce Instagram'dan da beni takip etmeyi unutma, çünkü hafta içi de orada değerli bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Şimdi ilk başta time frame belirlememiz lazım arkadaşlar. Yani gün içi işlem yapıyorsak time frame'lerimiz ne olabilir? Akşama pozisyonu kapatacaksam, özellikle de mesela Borsa İstanbul'da işlem yaptığımda akşam saat 6'da pozisyonumu kapatmam gerekiyor. Ertesi güne bırakamam. Çünkü ben day trading yapıyorum. Ertesi gün bir haber gelir. Ne olur? Allak bullak oluruz. Yani çok fazla zarar edebiliriz. O zaman bir kere time frame'im benim kullanabileceğim, akşama kadar işlemlerimi kapatıp açabileceğim ya 1 dakika olur, ya 5 dakika olur, ya 15 dakika olur gün içi day trading'de. Hadi bilemedim 1 saat olur. Time frame'imizi belirleyeceğiz. Bakın mesela burada 5 dakikalık, 5 dakika, 30 dakika değil 5 dakika veya 15 dakika veya 1 saatlik time frame'ler kullanılabilir. 1 dakika ve altı da kullanılabilir ama çok hızlı olmanız gerekiyor. Yani daha böyle piyasada biraz daha idman yaptıktan sonra 1 dakikalık da kullanılabilir. Hatta 1 dakikanın da altına indiğimiz pozisyonlar oluyor. Dolayısıyla biz şimdi 5 dakika kullanacağız gün içi işlemler. İkincisi de filtrelemeye geçmeden önce neleri kullanabileceğimizi bir chartımıza, grafiğimize atalım. Daha sonra filtrelemeden sonra bakalım hakikaten bize bunları veriyor mu? Bu hisse senetlerini bulmaya çalışacağız. Bir de trend takip edelim. Çünkü gün içinde momentumu yakalayabilmemiz için bir trendin başladığı noktaları şakkadanak bulmamız lazım. Hemen geliyorum burada. En basit trend takip edebilmemiz için ne kullanabiliriz? Basit veya üstel hareketli ortalama kullanabiliriz. Ben üstel kullanıyorum. Sen basit de kullanabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Üstel hareketli ortalamaya atıyorum bir tane. Hatta iki tane attım ben burada. Yavaş üstel hareketli ortalama. Onu atalım şöyle. Hatta biraz da kalınlaştıralım olmadı. Şöyle yapalım. Biraz kalınlaştıralım. 20 diyelim. Tamam diyelim. İkincisi de hızlı hareketli ortalama kullanacağız. Bunu da 10 kullanacağız. Şöyle. Ve ne yapalım? Biraz daha kalınlaştıralım. Rengini de yeşil yapalım. Şimdi ilk başta bakacağımız şey trendin başladığı noktalarda ben işlem alacağım. Bana filtrelemeye geldiğim zaman bu noktaları göstermesi lazım. Peki bu noktalar hangi noktalar? Bak şimdi. Bir tanesi, biz şimdi hareketli ortalama trend takip ederken ne diyoruz? Hareketli ortalama şöyle diyelim. 10'luk 20'yi üste kestiği andan itibaren şu bölge, örneğin trendin başladığı bölge. Trend devam edebilir böyle. Daha sonra bu 10, 20'yi aşağı yönlü kestikten sonra, kestiği andan itibaren, kestiği pozisyonda, kestiği noktada ne diyoruz? Şu bölgede de trend tersine dönmüştür. Trend takip eden bir trader olarak ne düşünebiliriz? Pozisyondan çıkabiliriz. O zaman bak şimdi bir tanesi, bak mesela burada aşağı kesiyor 10, daha sonra 10 yukarı kesiyor. Görüyor musun şu bölgede 20 yukarı kesiyor. O zaman burada trend başlayabilir. Bak mesela bu mesela trend başlangıcı için 5 dakikalık time frame'de trend başlangıç noktalarından bir tanesi olabilir. Yani giriş trend takip eden traderların gün içinde giriş noktalarından bir yer olabilir. Mesela bak şimdi mesela şuradaki trendi görüyor musun? Bu hangi şeymiş, piyasaymış? Deva. Ya bu herhangi piyasa olabilir. Biz bunu değiştireceğiz de zaten. Şimdiki örnek burada kaldığı için şöyle devam edelim. Bak şimdi mesela trend nerede başlıyor? Şöyle büyüteyim ben sana biraz. Bak. Şimdi bak 10'luk hareketli ortalama tak. Buraya geliyor, ne oluyor? 10 20'yi yukarı kesiyor. O zaman tam şu mum çubuğunda, şu karaladığım mum çubuğunda <laughs> ne oluyor? Trend değişiyor. O zaman burada işlem tutulabilir. Mesela şu bölgeye alalım. Tam bu bitiş noktasından işlem alınabilir. Peki 10 ne yapacaktı? 10'luk EMA veya basit veya üstel hareketli ortalama şöyle aşağı yönlü 20'yi kestiği nokta, yani şu noktada ne yapabiliriz? Trendin artık döndüğü nokta sayıp kendimize pozisyondan kaçabiliriz. Bakalım o hangi noktada oluyor? Bu örneğimizde nerede trend dönüyor? Bak tam şurada trend dönüyor. Pozisyondan çıkarmış olabilir bizi. Bak çünkü 10 artık şu tam burada 20'ye çarpıyor ve belki de şu mumda bizi pozisyondan çıkarıyor. Trend takip eden traderlar için özellikle hareketli ortalamalarla. Dolayısıyla şöyle yapabiliriz. Şu bölge gün içi trade'lerimin bittiği pozisyon diyebiliriz. Bakın şu mum çubuğu şöyle. Burada da ne olabilir? Ortalama olarak %1, 1.2, 1.3 gibi bir bu hisse senedinde böyle bir pozisyon doğurmuş olabilir. Şimdi ikinci kullanacağım indikatör arkadaşlar, çok satılmış bölgeleri bana göster ki momentum geldiği andan itibaren o çok satılmış bölgelerde ben işleme girebileyim. Bunu da arkadaşlar stokastik kullanarak çok satılmış veya işte nerede kullanıyoruz stokastiği? Çok alınmış veya çok satılmış bölgeleri görmemiz için. Bu indikatörlerin daha detaylı açıklamalarını benim diğer videolarımda aratabilirsin. Stokastik falan diye böyle arat. Çıtır çıtır çıkar onlar. Oradan da kontrol edebilirsin. Şimdi bir de dediğim gibi stokastiği ekranımıza ekleyelim ama ekranımızda arkadaşlar stokastiğin çok basit bir şekilde şey yaparsak 20'nin aşağısı çok satılmış bölgeler, yani alıcıların gelebileceği bölgeler. Bak mesela bu bölge görüyor musun şurası? Alıcılar buradan gelebilir diye düşüneceğiz. Bak mesela şu bölge, ondan sonra bu bölgeler alıcıların gelebileceği çok satılmış bölgeler arkadaşlar burası. 80'in üstüne attığı zaman da çok alınmış pahalı bölgeler. Satış baskısı gelebilir. Dolayısıyla buralarda tehlike olabilir diye düşüneceğiz. Yani bizim Almak istediğimiz bölgeler herhangi bir piyasayı çok satılmış bölgeler. Yani 20'nin altında olan bölgeler. Ben de piyasayı almak istiyorsam bunu bu şekilde kullanacağız ama bunu 5 dakikada kullanmayacağız arkadaşlar. Şimdi filtrelemeye geçeceğiz. Orada biz stokastiği 1 saatlik time frame'de kullanacağız. Çok önemli. Çünkü bir üst time frame'deki çok satılmış bölgelerde olası alım nerede geliyor? Biz de 5 dakikada hemen girip işlemler yakalayabilmemiz için ne yapacağız? Bir üst time frame'in çok satılmış bölgelerinde gezinmemiz lazım. Bak şimdi. Şimdi TradingView'e girdiğimizde ben dediğim gibi bu sponsor falan almıyorum kanalıma katiyen, yani benim hani size bunu alın falan dediğim bir şey yok. Sadece bedava olduğu için gösteriyorum. Çünkü para vermeseniz de sanırım bu işler oluyor, dönüyor burada. Dolayısıyla geldiğinizde mesela ürünler dediğimizde burada takipçi var arkadaşlar. Takipçiye geldiğimizde hisseler var. Buna basıyorum şimdi. Bakın şimdi. Örneğin burada tradingview üzerinde bakın piyasa var. Piyasada Türkiye görünüyor. Görüyor musunuz? Türkiye'deki hisse senetlerini bana çıkarıyor bu şekilde. Yani siz burada piyasayı seçebilirsiniz. Yani Amerika'da mesela Nasdaq'ta, S&P 500'de veya işte Dow Jones'ta trade yapıyorsan bunu ABD'ye alacaksın. Veya işte endeksini de buradan seçeceksin, S&P 500 hangisindeki hisseleri filtrelemesini istiyorsan gibi gibi kendine ayarlayabilirsin. Ben hem Amerika borsasında işlem yapıyorum çoğunlukla. Tabii bir de tabii ki Borsa İstanbul'da. Biz şimdi Borsa İstanbul'u ele alalım. Borsa İstanbul'u seçtikten sonra hisseler geldi bana. Şimdi arkadaşlar biz ne yapmıştık grafikte? Olası trend takip edebileceğim, momentum yakalayabileceğim EMA'lar kullanmıştık. Yani üstel hareketli ortalamalar. Siz burada istediğinizi kullanabilirsiniz. Tabii mesela izleme listesi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Viop, Yıldız Pazar gibi gibi. Endeksi işte buradan bankacılıktaki hisseleri göster gibi gibi. Fiyat yüzdelik değişimlerini göster. Piyasa değeri falan. Yani sektörleri göster. Mesela fiyatın FK'sını, fiyat kazanç oranını gibi gibi kendinize burada ekstrem filtreleme yapabilirsiniz. Bu tamamıyla size bağlı. Kendinize özel bir filtreleme de yapabilirsiniz. Ama ben gün içinde kullandığım filtrelemeyi size gösteriyorum. Yani day trading'de özellikle hızlı pozisyonlarda. Mesela buraya artıya basıyoruz arkadaşlar. Burada piyasa verileri var. İşte yüzdelik şeyleri bakabilirsiniz. Teknik var. Mesela diyor ki basit hareketli ortalama kullanabilirsin. Bollinger Bandları gibi gibi işte Donchian kanalları var. İşte Ichimoku bulutu vesaire kullanıyorsanız kendinize bir filtreleme yapabilirsiniz özel. Ama ben burada hemen şöyle bir EMA diyelim buraya filtreleme. Üstel hareketli ortalama kullanacağım. Hangi periyotlarda kullanacağız? Ne vardı arkadaş bizimki? 10 yok muydu? 10 ve 20'yi kullanıyorduk değil mi? 10-20 yukarı keserse olası momentum geldi. Pozisyona yanaşmamız lazım gibi düşünüyoruz gün içi trade'lerde. Dolayısıyla ben bunu ne yapıyorum arkadaşlar? 10 yapıyorum ve günlük değil. Nerede kullanıyorduk? 5 dakika. Bilemedin yetişemezsen 15 dakika. Hadi ona da yetişemezsen swing trade'de ne yaparız? İşte 1 saat ve 4 saatte. Yani kendine has filtreleyebilirsin burayı. Geliyorum buraya. Ne yapıyorum? 5 dakikayı seçiyorum. Ben 5 dakikalık filtre kullanacağım. Geliyorum filtreleme. Burada manuel kurulum var arkadaşlar. Buraya bastığım zaman bakın şimdi 10 dakika 10'luk EMA'yı 5 dakikalık time frame'de ne diyor bana? Bakın büyük eşit diyor, büyük diyor, küçük diyor.
Ben yukarı keser diyeceğim. Çünkü biz ne düşünüyorduk? Ne istiyorduk? Hareketli ortalama 10 böyle yukarı kessin demiyor muyduk? 10. Nereyi kesecekti ama? 20'yi kestiği bölgeler trendin başladığı bölgeler diye düşünüyordum. Yukarı keser. Neyi kesecek? Değeri değil tabii ki. Bakın burada basit hareketli ortalama var. Donchian kanalları var. Kurgulayabilirsin kafana göre. Üstsel hareketli ortalamayı yukarı kesecek ama kaçı kullanıyorduk biz? Hızlı işlemler için 20'ye, yani 10-20 yukarı kessin diyoruz. Tabii 5 dakikada, günlükte değil. Bunu da gene aynı time frame'de uygula diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, son bizim Borsa İstanbul'da son 5 dakikalık periyotta time frame'de 10 üstel hareketli ortalama 20 yukarı kestiği hangi hisse senetleri var? Bakın burada işte Koç var, Yapı Kredi var, Hektaş var, Şok Market var, Aztek var, Datagate var, İhlas var ve Avrasya Petrol var. Şimdi bana bunları çıkardı. Ama ben bir tane daha bir şey istiyorum. Bakın burası çok önemli. Neydi? Stokastik. Şimdi bakın bunlara bir bakabiliriz. Mesela Koç'a. Geliyorum buraya. Koçol yazıyoruz. Bakalım son 5 dakikada bakıyorum, bakın şimdi görüyor musun şimdi şuradaki son pozisyonu? Bak şimdi Koç burada aşağı gelen, aşağı devam eden düşüş trendini son 5 dakikada yukarı kesmiş. Bak görüyor musun? 10. O zaman ne yapacağım? 10-20 yukarı kestiği için tabii bu kapalı, şu anda kapanmış olduğu piyasada bu böyle duruyor. Bu böyle durmayacak sizde. Siz burada kestiği andan itibaren size alarm gelecek ve ekran başında o hisse senetlerini bulacaksınız, tarayacaksınız gün içi trade yapıyorsanız. Swing yapıyorsan, yani daha uzun vadeli tutuyorsan pozisyonları, sen burada 5 dakika değil de ne kullanacaksın? 1 saat kullanacaksın, 4 saat kullanacaksın. Yatırımcıysan ne yapacaksın? 10'luk EMA 20'yi kesen bana hisseleri göster dediğin andan itibaren neyi kullanabilirsin? Günlük ve haftalık time frame'leri, haftalık çubukları, haftalık EMA'ları kullanacaksın. O zaman bir tanesi bu. Daha stokastiği devreye almadık ama sadece gösteriyorum. Diğerine baktığımızda mesela Yapı Kredi Bankası'na bakalım. Onda da kesmiş mi? Bak görüyor musun? Bak trend burada. Bir tane trend mesela değiştiği nokta şurada başlıyor. Şurada tam kesiyor. Yukarı yönlü devam ediyor. Sonra burada aşağı yönlü, bak tekrar yukarı yönlü kesiş var burada. Tamam, bak hemen hızlı bir şekilde bakabiliyoruz. Mesela Hektaş'a gelelim. Yazıyorum buraya Hektaş. Bak mesela bir tanesi burada kesiyor daha önce. Şu, bak buraya aşağı yönlü kestikten sonra şu bölgede yukarı kesiyor. Trend ta buraya kadar devam ediyor. Şurada çıkarıyor beni pozisyondan. Tekrar geliyor, bak burada tekrar kesiyor son 5 dakika. O zaman ekran başındaysam hemen ne yapacağım? Bu hisse senedini bir kontrol edeceğiz. Bir şeyler oluyor burada diye. Şimdi tekrar dönüyorum. Filtrelemeyi bir de stokastik çok alınmış bölgeler değil de biz ne istiyorduk? Çok satılmış bölgeleri bana göster. Geliyorum burada stokastiğe de manuel kurulum diyorum. Büyük eşit diyor. Yukarı keser. Bizde şimdi stokastik çok satılmış bölgeler neydi? Buraya baktığımızda ne yapması lazım? 20'yi yukarı kesmesi lazım ki bana bir de çok satılmış bölgelerdeki trendin başladığı noktaları versin. Ama bak bu 5 dakika. Ben ne istiyorum bunu? Bunu da bana Bir saatte versin. Bak buralarda verecek. Buralarda verecek. Bir üst time frame'in alımda yani 10-20'yi de şu bölgelerde kesmesini istiyorum ki ben şu bölgeyi trade yapabileyim. Bak görüyor musun şuralarda? Neden? Çünkü 5 dakikada işlem aldığımız için. Bu bir saatlik time frame. Yani bir üst time frame'i de aslına bakarsan kontrol ediyoruz. Hemen geliyorum buraya. Burayı da diyorum ki yukarı keser. Neyi yukarı kesecek? Sinyal çizgisi yukarı keser. Nereyi? Çok satılmış bölge neresiydi? 20'yi yukarı kestiği bölgeler arkadaşlar. Bakın mesela sinyal yukarı keser 20'yi. O zaman bunu da işaretliyorum ve bir saatlikte şu anda ucuz bölgelerde ilk defa yukarı kesen hisse senedi bir kere Koç. Daha sonra benim işleme gireceğim, eğer şu anda trade yapıyor olsaydık 10'da 10'luk EMA'da 5 dakikalık time frame'lerde ne yaptı? 20'yi yukarı kesti 10'lukta. Tam alım için ideal. Nerede o hisse senedi? Bir üst swing trader'ların gireceği bölgede. Dolayısıyla buradaki herhangi bir benim için day trading yapmak, işleme girmek olası kazanç potansiyelimi yükseltiyor. Çünkü swing trader'ların kullandığı 1 saat ve 4 saatte de çok satılmış bölgeler ilk defa alım sinyali veriyor. Hemen bakalım. Geliyorum buraya. Koçol diyorum. Koçol, Koçol, <laughs> Koçol. Koçol dediğimizde bakın şimdi saatlikte görüyor musunuz? 20'yi ilk defa yukarı yönlü kestiği pozisyon bu pozisyon. Yani çok satılmış bölgede ilk sinyal burada geliyor swing trade ettiğimizi. Yani bir saatlik time frame'de. O zaman 5 dakikaya iniyorum. 5 dakikada da ne vermesi lazımdı bana? 10'luk EMA'm, trendin başladığı nokta, 20'yi yukarı kestiği nokta. Bak burayı görüyor musun şurası? Tam alım sinyalinin geldiği bölge, işte burada sinyal oluştu. Yani burada giriş sağlanabilir. Bu bölgede giriş. Stop mesafesi bir şekilde ayarlanabilir ki mutlaka trade'lerinizde stop kullanmanızdan yanayım. Diğer videolarımı detaylı bir şekilde seyret mutlaka. İlk sinyal veren şu an için, yani en son gün bize alım sinyali veren tek benim paritelerimde, benim trend takip ettiğim sistemde tek alım sinyali son 5 dakikada Koç Holding vermiş. Takip edeceğim son hisse senedi buymuş. Tabii şimdi piyasa kapalı olduğu için arkadaşlar bir tane hisse senedi çıkarıyor. Şimdi sabah saat 10'da bu ekran başına geçtiğinizde akşam saat 6'ya kadar değişik değişik momentumlu hisse senetleri, yani hem hareketli ortalamanın, yani trendin başladığı noktalarda 10-20 yukarı kesti, onu çıkaracak. Daha sonra ne yaptık? Bir üst time frame'in çok satılmış bölgelerinde hangi hisse senetler var ve 5 dakika indiğimizde hangisi momentumla trend başladığı hisse senetleri, bunları hızlı işlemciler, özellikle day trading yapanlar mutlaka göz ardı etmemesi gerekiyor. Bir ikincisi de swing trade kullananlarda, yani mesela pozisyonlarını şöyle 3 hafta, 2 hafta, 1 hafta veya bilemedin en fazla 1 hafta, 1 ay kullanan traderlarda bunun 5 dakika değil de Saatlik veya 4 saatlik olarak kendinize bir filtreleme, özel filtreleme uygulayabilirsiniz. Daha profesyonel bir şekilde trade yapmak, yani piyasada istikrarlı kazanabilmek istiyorsanız da mutlaka dediğim gibi profesyonel eğitim programlarıma katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. <laughs> Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bye bye.